Balonlar.
Merhaba çocuklar. Buğra ve Nida'nın arabaları kaybolmuş. Biz de onlara ağaçtan araba toplayacağız. <laughs> Ağaçlara, bizim arabalarımız ağaçlara bağlanmış. Ağaçlara konmuşlar. Buğra ve Nida şimdi onları bulmaya çalışacak. Hadi bakalım. Aa, bir tanesini buldu bile Buğra. Buğra bir bakabilir miyim?
Hadi onu alalım oğlum.
Ağaçlarda arabalar çıkmış. Şimdi Buğra onları kurtaracak Nida ile ikisi.
Dur bekle. Elini çek. Elini.
Nida gel tatlım. Seninki de burada, gel anneciğim. Evet Nida geliyor şimdi o da arabasını almaya. Ağaçtan araba topluyorlar Buğra ve Nida.
Koy. Onu sonra çıkarırız, koy.
Koy anneciğim kamyonetine. Hadi koy, diğerlerini aramaya devam edelim. Şimdi Nida'nınkini de çıkaracağız. Kardeşini bekle.
Bir tane de Nida bulmuş.
Evet, Nida'nınkini de topladık ağaçtan.
Al bakalım. Sen de kamyonuna koy.
Al kızım, sen de kamyonuna koy. Evet, Buğra bir tane daha bulmuş. Hemen kamyonunu sür Nida. Abinin yanına gidelim. Sür kızım kamyonunu. Ha, sen de orada mı buldun? Nida şimdi de orada bulmuş. Nidacığım kamyonunu getir. Kopardın mı?
Hadi götür kamyonuna koy kızım.
Bakın Nida koparmış bile. Şimdi Buğra da bulmuş.
Götür kamyonuna koy.
Ay, bu ağaçlardan arabalar çıkıyor. Buğra ve Nida onları topluyor. Bakın bir tanesi böyle sallanıyordu. Buğra onu buldu. Hadi bakalım kopar arabanı. Nida da buldu.
Koparamadım.
Ben sana yardım edeyim, dur.
Götür kamyonuna koy.
Heh, baba kesecek şimdi, makas var babanın elinde. Hop. Kurtardık arabanı. Hadi bakalım koy kamyonuna.
Kamyonu.
Gidin bakalım hadi. Nida da koymuş. İlerleyin bakalım nerelerde var. Şimdi biz aramaya devam ediyoruz. Nida sen kamyonunu unuttun. Neye dolduracaksın arabalarını?
Ben getireyim tamam.
Tamam, daha asılı. Buğra bir tane daha buldu. Bakın ağacın dallarında arabalar var. Sallanıyor. Buğra onu da koparacak. Nida kamyonunu getir, onları da sen topla anneciğim.
Getir oğlum. Tut arabayı.
Bakalım kim daha çok araba toplayacak kamyonuna. Buğra doldurdu gidiyor. Aramaya devam ediyor. Bakın bir tanesini atladı, görmedi. Nida koparmış bile. Nida ne yapıyorsun? Ağaçlardaki arabaları hep koparmışsın. Toplamış Nida. Nida hemen onları koy yerine anneciğim.
Kamyonuna götür hadi kızım.
Buğra da burada bulmuş bir tane. Bakın ağacın dalında araba nasıl da sallanıyor.
Kafama düştü.
Buldun mu? Kaç tane oldu senin araban? Onları koy gel anneciğim. Heh. Baba kesti. Bakalım başka nerelerde var. Gezelim bakalım. Ağaçların dallarında. Ah, Buğra bir tane daha buldu. Bakın ağaçlardan arabalar çıkmış. Buğra ve Nida'nın kayıp arabaları buradaymış. Hadi bakalım onları da keselim. Keselim ve kamyonumuza atalım. Nida neredesin?
Orada.
Biz bir sürü araba buluyoruz, sen de gel. Buğra bir tane daha buldu. Hadi gel onu da koparalım. Çek şöyle. Heh. Ağaca zarar vermeden hop.
Kestik. Al bakalım onu da at kamyonuna. Heh. Buğra onu da topladı. Şimdi ağaçlarda başka araba var mı arıyor. Bakın dikkatli dikkatli etrafına bakıyor. Bir tane daha buldu. Heh, bir tane de yarış arabası sallanıyor ağacın dalında. Şimdi de onu koparacak. Alabilecek misin? Baba kestin mi? Heh, baba geldi şimdi onu kesecek.
Ben, ben arabayı çekeyim.
Hoppa, tamam, onu da at kamyonuna. Hadi bakalım başka nerelerde var? Aramaya devam ediyoruz. Bakın çocuklar, ağacın dallarında arabalar var. Biz onları... Ay Buğra bir tane daha buldu.
Getir bakalım oğlum. Heh, çıktı.
Heh, koptu. Kendi koptu bu defa. Hadi bakalım, bakayım ne kadar olmuş kasanda. Bir bakabilir miyim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buğra yedi tane araban olmuş. Hadi bakalım. Devam et. Başka var mı? Arıyoruz. Dikkatli dikkatli çalılara bakıyoruz. Buğra ilerliyor. Buralarda araba kalmış mı diye. Buralarda yok Buğra. Çok dikkatli baktım. Ben de bakıyorum. Sana yardımcı oluyorum. Yok. Şimdi gel bakalım. Başka var mı burada? Ben göremedim. Sen gördün mü? Görmedin değil mi? Hadi gel ilerleyelim o zaman. Bir daha geçtiğimiz yerleri bir kontrol edelim. Geçtiğimiz yerleri tekrar kontrol edelim. Dur, Nida'nın kasasında gö- Sen ne kadar çok toplamışsın Nida. Bakın Nida'nın kamyonu çok güzel. Burnu var böyle. Bir kamyonunu gösterebilir miyim arkadaşlarına? Burnu böyle kalkıyor, havaya iniyor. Bakın bir sürü Nida da ağaçlardan arabalar toplamış. Hadi sürmeye devam et kamyonunu. Biz başka var mı diye arıyoruz. Nida küçük kamyonuyla, Buğra da büyük kamyonuyla geziyor. Buğra bir tane daha bulmuş, beni bekliyor. Bakın çalılarda arabası sallanıyormuş Buğra'nın. Bir tane daha mı buldun?
Ben keseyim, sen makas kullanma. Beraber.
Buğra bu arabaları kim asmış buralara ya?
Hadi bakalım.
Heh, kopar bakalım. Hoppa.
Allah, makasımız kesmedi oğlum. Hı. Al bakalım.
Evet, onu da koyduk kasamıza. Başka var mı? Kontrol ederek gidelim. Kontrol ederim etrafı. Var mı başka? Nida orada kontrol ediyor. Buğra burada. Başka var mı çocuklar? Yok sanırım, kalmamış. Hepsini toplamışsınız. Şimdi getirin bakalım, ben kasalardaki sizin arabalarınıza bir bakayım. Hepsi tam mı? Kayıp arabalarımızın hepsi burada mı? Bir bakayım. Evet, kayıp arabalarımızın hepsi burada sanırım. Hepsini bulmuşsunuz çocuklar. Tam mı arabalarınız? Eksik var mı?
Evet.
Yok değil mi eksik? Var mı Nida? Nida evet diyor. Arabalar bittiğine göre ben de şöyle etrafa bakıyorum. Evet, ağaçlarda hiç araba kalmamış. Arabaların hepsini toplamışız ağaçlardan. Hadi bakalım bay bay yapalım arkadaşlarımıza.
Bye bye.
Dökülmüş, toplayacağız anneciğim. Bay bay çocuklar. Biz bugün ağaçlardan araba topladık.